Modern zamanların mottolarından birisi cesur olmak, değil mi? Cesur ol ki istediğin hayatı yaşayasın, cesur ol ki istediğini elde edebilirsin, cesur ol ki istediğin limanlara yelken açabilirsin. Çok doğru bir motto, ancak bununla beraber gereken birkaç şeyden fazla da bahsedilmiyor. Nedir bunlar? Metanet ve dirayet. O attığın cesur adımlar doğal olarak bir yola çıkartacak seni ve o yolda yürümen gerekecek. O yolda yürümek de kolay değil çünkü zaten bilmediğim yol. Bir lastik gibi geri gitmek isteyeceksin fakat geri gidemeyeceksin. Çünkü kendinle yüzleşeceksin. Eski acıların, ıstırapların, pişmanlıklarını yaşamak istemeyeceksin. Ve gidip yol, yola çıkmak ya da yolda olmamak gibi ya da yoldan sapmak gibi zorluklar olacak. Karşıda bir sürü insan çıkacak. Acaba bu yolda yürümek ister misin, istemez misin? Seni sorgulayacak ya da akıl da verecekler seni sevdikleri için. Kendi yolunda gitmek çok ama çok çok zor. İşte bu yüzden de insana aynı zamanda metanet de lazım. Metanet ve dirayet. Dirayet fiziksel, metanet duygusal ve zihinsel. Hiç kolay değil. Cesaret adımını atmak, özgürlük nehrinin diğer kıyısına adım atmak. Ama dirayet ve metanetle süslenmeden o yol tamamlanmıyor.